Galatasaray'da kaleci transferi gecikmesinin sebeplerini, nedenlerini yönetim çok iyi anlatmalı. Osimhen transferi, Leroy Sané transferi, bunlar çok önemli transferler. Gerçekten de Galatasaray'da 2 ay aşkındır Osimhen transferi bir imzayla bir anda nasıl diyeyim böyle unutuldu. Şu anda bu coşkuyu sürdürmek lazım. Eğer 200 bin adet Osimhen özel tasarım paketi satılmak isteniyorsa Osimhen coşkusu devam etmeli. Osimhen'in imzadan önceki o coşkusu gidiyor mu, geliyor mu, kalıyor mu, imza atacak mı ki coşkusu imzadan sonra şu anda yerini bir sessizliğe bıraktı. Osimhen'e 200 bin kutunun dışında başka neler yapılabilir buna bakılacak ama Galatasaray'da bir numaralı sorun kaleci haline geldi. Kaleciyi bir an önce açıklanmalı. Şu anda son 2 ayda 20 tane isim geldi gündeme. En son Ederson ismiyle bitti bitiyor denildi. Ama şu anda biten bir şey yok. Yeni isimler olduğu söylüyor yöneticiler. Sayın Abdullah Kavukçu. Bekleyip görelim. Lig başladı. Günay'la bu iş olmaz.